Erzincan. Ben Erzincanlıyım ve Erzincan'a gittim. Orası dağlarla çevrili çok güzel bir şehir. Dağlarda kar hiç erimiyor gibi. İnsanları çok misafirperver. Yazın piknik, piknik yapmak için harika bir yer bence. Dört yolda kocaman bir bakır sürahi var. Şehrin simgesi gibi duruyor. Bence dört yolun en dikkat çeken yeri orası. Dört yolda çok güzel bir saat kulesi var. Şehrin ortasında olduğu için herkes kolayca görebiliyor. Dört yoldaki saat kulesi çok yüksek ve ince yapıya sahip. Tepesinde büyük bir saat var. Dört bir yöne bakıyor. Rengi genellikle açık kahverengi ve gri tonlarına da taş, taştan yapılmış gibi duruyor. Çok sağlam görünüyor. Üst kısmında da süslemeler var. Akşam olunca ışıklarla çok güzel parlıyor. Bakırcılar çarşısına geldiğinde her yerden çekiç, çekiç sesleri gelir. Ustalar bakırdan tabaklar, sürahiler, tencereler yaparlar. Dükkanların içi parlayan bakır eşyalarla doludur.
Terzi Baba Camii Erzincan'daki en güzel camilerden biri. Çok büyük ve beyaz taşlarla yapılmış. Kocaman kubbesi ve uzun minaresi var. İçeri girildiğinde her yer tertemiz ve ferah görünüyor. Adını orada yatan Terzi Baba'dan almış. Hem ibadet etmek hem de gezmek için çok güzel bir yer. Erzincan balı çok meşhurdur. Dağlarda açan çiçeklerden yapılır. Bu yüzden tadı çok güzeldir. Rengi altın gibi parlar. Kahvaltıda yediğimizde hem tatlı hem de sağlıklı olur. Erzincan'a giden herkes mutlaka bal alır. Çünkü çok doğal ve lezzetli. Erzincan tulum peyniri çok ünlüdür. Dağlarda beslenen keçilerin sütünden yapılır. Tulum denilen özel bir torbada bekletilince daha lezzetli olur. Tadı biraz tuzlu ama çok güzeldir. Kahvaltıda yiyince harika olur. Erzincan'daki ekşi su çok ilginç bir yerdir. Yerden kendiliğinden çıkan maden suyu var. Suyu biraz ekşi tadında ama çok faydalıymış. Oraya gidenler su içiyor, piknik yapıyor, havası temiz, etrafında, etrafı da yemyeşil. Bence Erzincan'daki gezilecek en güzel yerlerden biri. Dedelerim Kemal'ı ve Kemal tuzu Erzincan'da çıkarılan doğal bir tuzdur. Kara tuzu gibi büyük parçalar halinde olur. Yemeklerde kullanılınca ayrı bir lezzet verir. Bazı insanlar bunun şifa için de kullanıyormuş. Bence doğal hem de çok ilginç bir şey.
Çadırcı Hamamı Erzincan'da çok eski ve tarihi bir hamam. Taşlarla yapılmış. Şu an restoran olarak kullanılıyor. Şehre gelenler mutlaka görmek istiyor. Sultan Melik Türbesi Erzincan'da çok eski bir yerdir. Büyük taşlarla yapılmış ve kubbesi var. İçinde Sultan Melik adında önemli bir kişi yatıyor. Burası hem tarihi hem de çok güzel görünüyor. Şehre gelenler türbeyi ziyaret ediyor ve Çağlayan Şelalesi Erzincan'da çok güzel bir yerdir. Su yüksekteki kaynağından aşağıya büyük bir gürültüyle dökülüyor. Su çok temiz ve buz gibi soğuk. Etrafı yeşil ağaçlarla dolu. Bence Erzincan'ın en güzel manzaralı yeri. Aydınlık Kanyon Erzincan'da çok heyecanlı bir yer. Yüksek kayaların altından bir nehir akıyor. Orada yürüyüş yapmak çok eğlenceli ve biraz macera gibi. Etrafında yeşil ağaçlar ve kuşlar var. Bence macera ve doğa sevenler için süper bir yer. Karanlık Kanyon Erzincan'da çok derin ve uzun bir kanyon. Giriş kısmı biraz karanlık ve gizemli görünüyor. Bu yüzden adı Karanlık Kanyon olmuş. Kayalar çok dik ve etrafında ağaçlar var. Macera sevenler için harika bir yer. Küçük olduğum için bana izin vermiyor. Ama bence keşfetmesi çok heyecanlı. Dünya üzerinde ikinci kanyonmuş.
Videolarım için YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz ve web sitem ve oyunlar için tahirgürcan nokta com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Teşekkürler. Ben Erzincan'dayken yıl iki bin yirmi.